Arkadaşlar bugün zeytin ve bahçe fıstık ilaçlaması yapıyoruz. Bu ilaçları merak edeceksiniz. Bu ilaçlar ne işe yarıyor diye. Ben söylüyorum. Şu gördüğünüz rekor gelişim. Yani işte gübre diyor, rekor gübre. Bu ağaca sıvı olarak uygulanıyor. Bunu hangi ağaca vurursa vurursun meyvesi, fıstığı, zeytini hem irileşir hem sağlıklı olur, hastalık gelmez, onlardan korur. Şu gördüğünüz de bu da zeytin için kullanılır. Zeytinin tanelerini irileştirir, kurtlanmasını önler. Şusa zeytinlerde bit, pamuk biti falan komaz. Gördüğünüz gibi bu ilaç da zeytinde her türlü hastalıktan korur. Bu kırmızı diyeceksiniz. Bu kırmızı ilaç da bu ilaçların yapıştırıcı. Yani yapıştırıcı ne oluyor biliyor musunuz? Bir on altı litrelik pompaya, ilaç pompasına kırk milim bu ilaçtan koyuyoruz. Ağaca vurduğumuz zaman e, bu ilaçları ağaca yapıştırıyor. Hemen kokusu gitmiyor, aylarca kalıyor. Bunların dördünü birleştirip vuruyorum ben. Çok e, güçlü oluyor ağaçlar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel kamera buraya. Bakın ışkınlarına. Maşallah yaprak değişiminden bile farklıdır. Çok farklı farklı olmuş. Gözler de kuvvetli. Gördüğünüz gibi fıstıkların tanesinde irileşme var. Gel kamera bak şuralara bir göster. Gördüğünüz gibi tanelerde irileşme var. Ve ben önce vurdum ilacı, yine tekrarlıyorum ilacı. İki daha vurmada fayda var. Gel kamera. Arkadaşlar işte böyle gördüğünüz gibi. Gel kamera yanıma gel. Zeytinler e, ufak ufak gördüğünüz gibi mercimekten iri olmuş. Tam ilacın zamanıdır. Bak kamera buralara bak, yakışlaştır. Şimdi bu ilaçlar vurulursa hem zeytin irileşir, hem yağ verimi artar, hem hastalıktan korunur, hem kurtlanmasını önler. Dinleyenlere, izleyenlere sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.